Sevilay Yükselir. Hakan Fidan. Önceki akşam milletvekilliği aday adaylığını geri çekince doğal olarak kıyamet koptu memlekette. Bülent Arınç'ın Hakan Fidan Başbakan tarafından yeniden müsteşarlık görevine getirildi açıklamasına kadar da bin bir çeşit komplo teorisi zırvalandı. Sosyal medyanın tamamı bir anda Zaytung'a dönüştü. En hoşuma gideni de Fidan CHP'den aday adayı olmak için AKP'den adaylığını çekti zırvası oldu. Neyse, sadede gelirsek eğer, aslında ben bunun böyle olacağını daha en başından tahmin etmiştim. Dileyene ispat bile edebilirim bu söylediğimi. Bu yorumumu Fidan'ın MİT müsteşarlığından istifasının hemen ardından %100 siyasete konuk olan eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'la birlikte yaptığımız yayında dile getirmiştim. Hatta Bozdağ bana karşılık sanmam öyle bir şey olmaz artık demişti. Ama oldu işte. Kaldı ki başka bir şey olması da mümkün değildi. Çünkü Fidan'ın siyasete atılmak için tercih ettiği partinin kurucusu, onca yıllık genel başkanı, daha da açık söyleyeyim, kim gelirse gelsin değiştirilemez doğal lideri şerh koymuştu daha en başından bu girişimine. Hem de bu öyle bir şerhti ki kamuoyuna çok net bir dille deklare edilmişti. Hal böyleyken Fidan'ın girdiği yolun sonunu getirmesi mümkün müydü? Elbette değildi. O günlerde mümkün elbette diyenlerin hepsi belli etmese de büyük hayal kırıklığı içinde. Bu olay vesilesiyle Erdoğan'a rağmen iktidar partisinde yaprak dahi kımıldamayacağını, onun göz kırpmadığı, onay vermediği hiçbir hareketin sonuca ulaşamayacağını, o istemeden o parti çatısı altında kimsenin siyaset yapma şansının olamayacağını herkes gördü. Sakın bu yazdıklarımı bir Erdoğan methiyesi olarak falan görmeye kalkmasın kimse. Bazıları için acı belki ama bunlar yandaşlık ruhuyla değil, gerçeğin ta kendisi olduğu için yazılmış yorumlardır. Sevilay Yükselir, Sabah.